Ben 72 yaşındayım. Bak 4 gündür enkazın altında yatıyorum. Benim evimin içinde mecbur yatıyorum.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olun abi.
Nerede eviniz? Eviniz nerede?
İşte bu ev benim, işte bu otel.
Anladım. Geçmiş olsun abi.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
İlk günden beri merhabalar. İlk günden beri neler oluyor abi? Biraz anlatabilir misin bize?
İlk günden beri bir depremden alıp çıktım ben.
Hı hı.
Hanımım pahamıyor bak, ayağından orada oturuyor. O da 70 yaşında.
Geçmiş olsun.
Bunu aldım dışarı çektim. Geldim şu şeyin arkasına ateş yaktım bak şuraya.
Hı hı.
O evin altına. Yağmur yağıyor, fırtına.
Evet abi. Geçmiş olsun.
Buradan sabahla aldım. Sabaha ettim, ışıdıktan sonra kızımın yanına gittim. 4 gün orada yattım. Bugün de buraya geldim, bununla uğraşıyorum.
Abi yardım geldi mi size bu köye?
Yardım bugün geldi çok şükür. Bir şey yapmış, sos falan yapmışlar çocuklarımıza.
Sosyal yardım mı geldi?
Yok, sosyal yardımdan bir şey gelmedi.
Neler geldi abi size?
Neye geldi kızım bu? He, sandviç ekmek arası.
Kim getirdi? Akut'ta bağlantınız var mı acaba?
Ay, hayır. Konya'dan gelmiş ya.
Tamam. Çadırınızı siz yapıyorsunuz. Herhangi bir çadır desteği yok.
Ben yapayım ne abi? Yok.
Anladım abi.
Yok.
Geçmiş olsun.
Devam ediyor.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bir tane tarafından çıkıyorsun yani.
Söyleyeceğim bir şey var mı abi?
Ne yapalım?
Yoksa biz Allah'a güveniyoruz. Olacağı varsa olsun. Ama tedbir olmamız lazım. Yoksa ev içi dağılma dağla daha içeri bile ellemedik.
İnşallah zamanla toplayacaksınız abi inşallah.
Ya toplayacak abi, hayat devam ediyor, yapacak hiçbir şey yok.
Hayat devam ediyor abi. Gerçekten öyle yani.
Ya burası tavuk kümesi, 100 tane tavuk besliyordum zamanında. Benim atölyem var, otoboya kaporta atölyesi, evimin altı oluyor. Besledik, baktık ölüyorlar, ölüyorlar derken 5-6 tane arkadaşlar da attık.
İyi yaptın.
Ya, yani ben şeyde çok pahalı, yem de çok pahalandı.
Allah kabul etsin abi. Doğru, Allah kabul etsin.
Dedik öyle ekmek açıyorlar bizimkiler, tandır ekmeği.
Kaç kişi kalıyorsunuz burada?
Burada bir gün gitmeseler 25 kişilik.